Herkese selam. Bugün şimdi size 6 dakika boyunca falan <laughs> yazılı değil daha çok görsel tepkili bir tane <laughs> bu yorumunu göstereceğim. Çünkü okurken gösterdiğim tepkilerin yarısı da neden oluşuyor. <laughs> O kadar eğlendim ki okurken, yani bir katil okurken bu kadar <laughs> eğlenemez. Umarım tepkilerimi görürken siz de eğlenirsiniz. Sonuna da sesli yorumumu ekleyeceğim. Şimdiden keyifli seyirler.
Suç ortağım sizsiniz, bana yardım edin. Hemen. Şok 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 yani. Kitap hakkında ne desem bilmiyorum çünkü çok fazla şey söylemek istiyorum Oyuncak Müzesi hakkında. <laughs> Biliyorum. Sonunda Oyuncak Müzesi <laughs> gördünüz mü? Ay, Oyuncak Mezarlığı diyecektim. O kadar heyecanlandım ki o kadar, yani sonundan sonra o kadar tuhaf hissettim ki. Çünkü bahsettiği şey yuf, yani çok korkutucu bir şey. Çünkü bütün kitap boyunca, hatta ilk kitapta dahil olmak üzere elimizde tek bir somutluk söz konusuydu. Ama şu an ikinci bir soru işaretimiz oldu. Hani ilk kitapta bir tane soru işaretimiz vardı arkadaşlar. Ama ikincisinde yepyeni bir soru işaretimiz <laughs> oldu. İki soru işareti dediğim şey, ikinci bir katilimiz var arkadaşlar. <laughs> Kitabın sonu. Ve şöyle bir şey var. Paul okey. Bence mantıksal açıdan bakıldığında By OM, özellikle Om'un anlamını okuduğum zaman şöyle kaldığım bir sahne var. Bunun anlamı bu muymuş dedim hatta. Çünkü adını okuduğumda o kadar oturdu ki taşlar aslında yerine. Onun mantıksal açıdan neler, ne gözle hayata bakıp ne gözle Raven Black kasabasında neler yaptığını görünce böyle o kadar şey oldum ki kitap hakkında sesli yorum yapamıyorum çok fazla. Çünkü hem spoiler içerecek hem de <laughs> muhtemelen söveceğim. İşin komik yanı söveceğim insan, trajikomik yanı söveceğim insan Paul olmayacak. Çünkü gerçekten yaşadıkları kolay olmayan bir karakter aslında bakıldığında. Tamam, yaptıkları tabii ki doğru değil. Tabii ki anormal bir şey yani. <laughs> Asla kabul edemeyiz arkadaşlar. Böyle bir şey. Bunu kabul edebileceğimize inanıyor musunuz gerçekten? Bence asıl onun insani varlığını gördüğümüz o sahne, o boğulma sahnesi ya beni yuf etti yani, böyle ense kökümden böyle başımın arkasına doğru böyle bir şeyler geldi. Aynı his demek ki ona da geldi ki o kadar büyük bir tepki verdi. Çünkü o kadar insanı öldürüyorsun ve o kadar insanı öldürdükten sonra bu tepkiyi veriyorsun. Ne oldum okurken? <laughs> Çoğu, çoğu sahnede bunu dedim. Hangisinde dedim şu an hiçbiriniz bilmiyorsunuz. Ama boğulma sahnesine geldiğinizde bunu hatırlayacağınıza eminim. İlk kitabı çok sevmiştim. İlk kitaptaki soru işaretleri muazzamdı. Bu kitaba geçtiğimde soru işaretlerinin geçiş şekli ve soru işaretinin <laughs> tekrar alışıp tekrar <laughs> netleşme şekli.
<laughs> Bir yerde diyorum ki videonun bir yerinde. Bunu ben de yedim. <laughs> Çünkü gerçekten arkadaşlar o olta hepimiz düşüyoruz. Buna hepimiz eğleneceğiz yani. Emre orada çok güzel bir nüans yakalamış. Çok güzel bir bizi böyle oradan cımbızla çekti. <laughs> Bu kitapta hani kilit sahne saymak çok istiyorum. Çünkü çok çok güzel sahneler var ama kilit sahne diyebileceğim aslında çok çok fazla sahne var. Bence ilki o arabayla ezme sahnesiydi. O arabayla ezme sahnesi çok iyi bir şeydi. İkincisi boğulma sahnesiydi. Üçüncüsü Noah'nın tepkisi. Noah'nın tepkisi bence en kilit yerdi. Çünkü yazık oldu dediği kelime beni dumura uğrattı yani. Neye uğradığımı şaşırdım. Az önce spoiler verdim. <laughs> Bir yeri kestim. Arabayla ezme sahnesinin olduğu sahnenin arka planındaki isim diyeyim. Hani çünkü o soru işareti kilit noktası orası. Orada verdiği, o kişiye verdiği tepki bence çok kilit bir noktaydı ve aslında kitabın sonundaki halinin baş nedeni de oydu diyebiliriz. Boğulma sahnesini eklemesi çok iyiydi ama sanki kökü oradan geliyordu gibi, o araba sahnesinden geliyor gibiydi. İkisi birleşince hani şey olur ya, bir çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de <laughs> Noah'nınki tam o hesap oldu bence. Çünkü Paul asla beklemiyordu. Hani 40 yıl düşünse belki aklına gelmezdi yani. O yüzden gayet gayet iyi oldu. Ama ben asıl son sahnedeki olayı çok merak ediyorum. Şu an mesela o üçüncü kilit noktayı açtık ve elimizde daha büyük bir kilit var şu an ve bunu açmamız gerekiyor. Ve bunu da üçüncü kitapta açacağız. Çünkü şu an elimizde ikinci bir soru işareti var. Bu soru işaretinin ben cevabını çok çok merak ediyorum. Belki diyebileceğim bir kişi var. Evet. Bunu da şöyle söyleyeyim. Araba sahnesindeki kişiden şüpheleniyorum. Başka bir insan düşünsem oturtamıyorsunuz. Hani diğerlerine belki oturtabilirsiniz. Paul'a bile oturtabiliyorduk bir şekilde. Hani Raymond desek bile okeydi ki Raymond'ın sahnesi bu arada yani asla ondan öyle bir şey beklemiyordum. Şok etti beni. Geriye bir tek o kalıyor yani mantıksal açıdan hani bir insanın yaptığı şeye neden bulma dediğimiz bir evresi var ya. İşte o neden bulma evresini baktı nedenlikten çıktı. Biz tekrar nedenliğe sokalıma girmiş oluyor. O araba sahnesindeki kişiyle bağlantılı olarak kurarsak. Ama başka bir insan düşündüğümde hani kim diyorum, karakterleri düşünüyorum. Bulamadım yani, ikinci kişiyi bulamadım. Mantığıma oturmadı. Ha belki şey olabilir. Noah olabilir. Ama Noah neden olamaz? Çünkü bilmiyorum ya, onun Onu yapabileceğini hiç düşünmüyorum o sahnedeki şey yani. Hala spoiler vermeye çalışıyorum. Hala spoiler veriyorum farkındayım ama çoğu şeyi söylemedim aslında. Bakalım 3. kitapta soru işaretlerimiz, soru işaretimiz, kocaman yepyeni bir soru işaretimiz bize nasıl bir cevapla geri dönecek. Arkadaşlar bu seriyi okuyun. Kesinlikle okuyun. Özellikle oyuncak <laughs> mezarlığını, oyuncak müzesini okuyanlar hemen hemen koşup gidip bu kitabı <laughs> alsın ve okusun. Çünkü sadece spoiler olacak, bunu söyleyeyim. Sadece şu sayfa için bile okunur. Bu sayfa için okunur. Çünkü bu sayfa bu kitabı içeriyor sadece. Hatta önceki kitabı da dahil ederek iki kitabı da içeriyor. Cehennem bomboş, tüm şeytanlar bu kasabada. Bay Ome. Suç ortağı artık biziz. Peki biz Bay Ome'ye yardım etmek istiyor muyuz? Cevaplar 3. kitapta. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çünkü ben çok eğlendim <laughs> videoyu çekerken. Şimdilik hoşça kalın. Gelecek videolarda görüşmek üzere.